Tanrı yoksa her şey mübahtır. Bu söz bir romanın satır aralarında kalmış bir düşünce değil, ahlakın gerçekten bir temele sahip olup olmadığını sorgulatan bir meydan okuma. Bu cümleyle dile getirilen fikir, Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşler romanının en çarpıcı önermelerinden biridir. Bu söz, eğer Tanrı yoksa, yani mutlak bir ahlaki otorite ve manevi yaptırım bulunmuyorsa, insanın yaptığı her şeyin meşru görülebileceğini ifade eder. Romanın bağlamında bu cümle, inanç olmadığı takdirde iyilik kötülük kavramlarının temelsiz kalacağını, ahlaki sınırların ortadan kalkabileceğini vurgular. Dostoyevski bu provokatif fikirle okuru, inanç ve ahlak arasındaki ilişkiyi sorgulamaya davet eder. Ahlak, insanoğlunun içsel bir özelliği mi yoksa onu belirleyen ilahi bir otorite mi var? Eğer ahlakın kaynağı ilahi bir otorite değilse, doğru ve yanlışı temellendiren şey nedir? İşte Karamazov Kardeşler romanında bu soruların yankıları duyulur ve eserin dramatik çatısını oluşturur. Bu videoda Karamazov Kardeşler romanındaki derin felsefi çatışmaları, insan ruhunun çelişkilerini ve özgür iradenin sınırlarını keşfedeceğiz. Öncelikle romanı kısaca özetleyelim. Karamazov Kardeşler, 19. yüzyıl Rusya'sında geçen ve Karamazov ailesinin trajik hikayesini anlatan bir romandır. Ailenin reisi Fyodor Pavlovich Karamazov ahlaksız, pinti ve kadın düşkünü bir adamdır. Fyodor Pavlovich'in iki evliliğinden üç oğlu olmuştur. Dimitri ilk eşinden, Ivan ve Alyoşa ikinci eşindendir. Babaları onları küçüklüklerinden beri ihmal etmiş ve anneleri ölünce çocukları akrabaları büyütmüştür. Bu yüzden kardeşlerin babalarına karşı sevgisi yoktur. Hatta Dimitri babasına duyduğu öfkeyi sık sık dile getirir. Ayrıca Fyodor Pavlovich'in evinde uşak olan, herkesçe Smerdyakov diye bilinen gayrimeşru bir oğlu daha vardır. Smerdyakov sara hastasıdır ve üvey ağabeyi Ivan'ın entelektüel fikirlerinden fazlasıyla etkilenmektedir. Dimitri Karamazov tutkulu, gözü kara ve babası gibi zevk düşkünü bir eski subaydır. Ivan Karamazov eğitimli, akılcı ve Tanrı'nın varlığı konusunda şüpheci, ateist bir entelektüeldir. Alyoşa Karamazov ise iyi kalpli, dindar bir gençtir. Manastır'da bilge keşiş Peder Zosima'nın öğrencisi olarak manevi bir yol izlemektedir. Hem baba Fyodor Pavlovich hem de oğlu Dimitri, kasabada Gruşenka olarak tanınan genç ve çekici bir kadına ilgi duymaktadır. Oysa Dimitri aslında soylu bir kadın olan Katerina Ivanovna ile nişanlıdır. Bu durum baba ile oğlun arasındaki husumeti iyice artırır.
Alyoşa, aileyi barıştırmak umuduyla hepsini manastırda buluşturur. Ancak bu buluşma felaketle sonuçlanır. Fyodor Pavlovich oradaki keşişlerle alay eder ve herkesin önünde baba oğul para ve Gruşenka meselesi yüzünden kavga ederler. Tartışma sırasında öfkeli Dimitri babasının üzerine yürür, öldürmekle tehdit eder. Bu utanç verici sahne aile içi gerginliğin doruk noktası olur. Bu sırada bilge peder Zosima, Dimitri'nin ayaklarına kapanır. Zosima'nın diz çökmesi hem bir sezgi, hem bir merhamet gösterisi, hem de psikolojik bir farkındalık yaratma girişimi olarak okunabilir. Bu gergin günlerin ardından kasabada trajik bir gece yaşanır. Fyodor Pavlovich, Gruşenka'nın kendisine gelmesini beklerken hizmetkarı Smerdyakov sara nöbeti geçirmiş numarası yaparak ortadan çekilir. O akşam Dimitri, Gruşenka'yı evinde bulamayınca onun babasının yanına gittiğini sanarak öfkeyle babasının evine gider. Elinde tuttuğu pirinç havaneliyle görünür ve aklından babasını öldürme fikrinin geçtiği ima edilir. Dimitri malikanede Gruşenka'yı bulamaz. Kapıda karşısına çıkan yaşlı hizmetkar Grigori ile arbede yaşar ve onu yaralar. Kan içinde kalan Dimitri apar topar kaçar. Çok geçmeden polis baskın yapar ve Dimitri'yi yakalar. Fyodor Pavlovich kendi evinde öldürülmüş halde bulunmuştur ve tüm şüpheler Dimitri'nin üzerine yönelir. Babasının odasındaki 3000 rublelik nakit para da kayıptır. Üstelik Dimitri'nin üzerinde de açıklayamadığı yüklü miktarda para bulunmaktadır. Tüm bu deliller nedeniyle Dimitri cinayet zanlısı olarak tutuklanır. Dimitri tutuklanıp yargılanmayı beklerken cinayetin ardındaki gerçek yavaş yavaş ortaya çıkar. Gerçekte Fyodor Pavlovich'i öldüren kişi gayrimeşru oğlu ve uşağı Smerdyakov'dur. Smerdyakov efendisini para için öldürmüş fakat suçu Dimitri'nin üzerine yıkmayı planlamıştır. Ivan kardeşinin suçsuz olabileceğini düşünerek Smerdyakov'u sorguya çeker. Vicdan azabına dayanamayan Smerdyakov sonunda Ivan'a her şeyi itiraf eder. Babasını kendisinin öldürdüğünü ve bunu yaparken Ivan'ın "Tanrı yoksa her şey mübahtır" sözünden cesaret aldığını söyler. Yani Ivan'ın Tanrı ve ahlak yoktur fikirleri Smerdyakov'un cinayeti işlemesine zemin hazırlamıştır. Bu itiraf Ivan'ı dehşete düşürür. Ivan gerçeği mahkemede açıklamaya karar verince Smerdyakov korkuya kapılır ve intihar eder. Suçun tüm yükü Ivan'ın omuzlarına biner. Kendisini de manevi olarak suçlu hisseden Ivan, akıl sağlığını kaybetme noktasına gelir.
Mahkeme günü geldiğinde Ivan yüksek ateş ve sinir bozukluğu içindedir. Duruşmada sanrılar görüp kendisini suçlar. Alyoşa ağabeyinin masumiyetine inanmaktadır. Katerina ise başlangıçta Dimitri'ye kızgın olduğu için ona sırt çevirmiştir. Mahkemede başta Dimitri lehine ifadeler verilse de Ivan'ın dengesiz davranışları süreci karmaşık hale getirir. Ivan tanık olarak çağrıldığında akli dengesi bozuk bir halde çıkıp cinayetten kendisinin sorumlu olduğunu söyler. Salonda büyük bir kargaşa yaşanır. Bunun üzerine Katerina Ivanovna, Dimitri'nin zamanında öfkeyle yazdığı ve bir gün babasını öldürebileceğinden bahsettiği bir mektup çıkarır. Bu mektup jüri üzerinde kötü bir etki yaratır. Pek çok kişi Dimitri'nin aslında suçsuz olduğuna inanmaya başlasa da jüri ikna olmaz. Sonunda mahkeme Dimitri'yi babasını öldürmekten suçlu bulur. Genç adam ağır ceza alarak Sibirya'da 20 yıl kürek mahkumiyetine çarptırılır. Mahkeme sonrası herkes kendi kaderiyle yüzleşir. Ivan, gerçeği zamanında tam açıklayamadığı ve kardeşinin mahkum olmasına engel olamadığı için derin bir vicdan azabına kapılır. Geçirdiği sinir krizinin ardından ciddi bir hastalığa yakalanır. Katerina ile Dimitri de aralarında barışırlar. Katerina yaptığı haksızlık yüzünden pişmanlık duyar ve Dimitri'den af diler. Bu arada Alyoşa, ağabeyi Dimitri'nin yanında kalmaya kararlıdır. Ailesini bir arada tutmaya çalışan bu en küçük kardeş, Dimitri'ye destek olmak için onun Sibirya'daki sürgün yolculuğuna eşlik etmeye hazırlanır. Romanın sonunda Alyoşa, yaşanan bunca trajediye rağmen umudun ve sevginin temsilcisi olarak öne çıkar. Böylece roman aile dramının acı gerçekleriyle birlikte sevgi ve manevi umut mesajıyla son bulur. Şimdi Dostoyevski'nin bu felsefi sorgulamaları hangi temalar üzerinden işlediğine bakalım. Dostoyevski, Karamazov Kardeşler'de inanç ve şüphe temalarını merkeze alarak insan ruhunun derin çelişkilerini inceler. Roman boyunca karakterler Tanrı'ya inanmanın ya da inanmamanın ahlaki değerleri nasıl etkilediği üzerine düşünürler. İyilik ve kötülüğün kaynağı nedir? İnsan bir yaratıcıya inanmasa da vicdan sahibi olabilir mi? Bu tür sorular eser boyunca tartışılır. Özellikle Tanrı'nın varlığına duyulan inancın yok olması halinde her davranışın mübah sayılıp sayılmayacağı meselesi, hikayedeki ahlaki çatışmaların temelini oluşturur. Dostoyevski, karakterleri aracılığıyla inançlı bir yaşamın sağlayabileceği manevi tatmin ile inançsızlığın doğurabileceği ahlaki boşluk arasında bir gerilim yaratır. Buna paralel olarak romanda ahlak, özgür irade, nihilizm ve anlam arayışı temaları da işlenir. İnsanın özgürlüğü ve bu özgürlüğün getirdiği sorumluluk özellikle eser içindeki ünlü Büyük Engizisyoncu hikayesinde çarpıcı biçimde ele alınır. Bu bölümde insanların mutlak özgürlük karşısında duyduğu korku ve rahatlık uğruna özgürlüğünden vazgeçme eğilimi tartışılır. Ayrıca Tanrı'ya inanılmadığında ortaya çıkan nihilizm tehlikesi de karakterlerin yaşamında somutlaşır. Hiçliğe inanma, hayatın anlamsızlığı duygusu ve ahlaki değerlerin yitimi.
Dostoyevski bu temalar aracılığıyla inandığımız değerler yıkıldığında geriye ne kalacağını sorgular. Sonuçta roman, okuru inanç, ahlak, özgür irade gibi kavramlar üzerine düşünmeye sevk eden zengin bir felsefi zemin sunar. Karamazov kardeşlerin ana karakterleri romanın işlediği bu temaların birer yansıması olarak karşımıza çıkar. Romanın felsefi tartışmaları en yoğun biçimde iki Karamazov kardeş üzerinden yürütülür. Ivan Karamazov ve Alyoşa Karamazov. Bu iki karakter inanç ve şüphe ikileminin vücut bulmuş halleridir ve birbirine zıt dünya görüşlerini temsil ederler. Bir yanda Tanrı'nın yokluğunu varsayarak ahlakı sorgulayan Ivan, diğer yanda sarsılmaz bir imanla sevgiyi rehber edinen Alyoşa vardır. Bu ikilemin ortasında ise tutkuları ve vicdanı arasında gidip gelen Dimitri Karamazov durur. O ne tamamen inançlı ne de tamamen şüphecidir. Duygularının ve arzularının yönlendirdiği fakat içsel hesaplaşmalar yaşayan bir karakterdir. Dostoyevski, Ivan ve Alyoşa'nın çatışan bakış açılarını derinlemesine irdeleyerek okura ahlak ve inançla ilgili farklı perspektifler sunar. Ivan Karamazov, romanın entelektüel ve sorgulayan karakteridir. Genç bir adam olan Ivan, Tanrı'nın varlığı, dünyanın düzeni ve ahlaki hakikatler konusunda derin şüphelere sahiptir. Onun felsefi düşüncelerinin merkezinde masumların çektiği acıları anlamlandıramama sorunu yatar. Ivan, dünyada masum çocukların bile tarifsiz acılar çekmesine tanık olurken, her şeyi bilen ve seven bir tanrının adaletine inanmakta zorlanır. Ünlü bir diyaloğunda kardeşi Alyoşa'ya vaat edilen hiçbir cennetin masum bir çocuğun gözyaşını dahi telafi edemeyeceğini söyler. Ivan'a göre uğruna ne vaat edilirse edilsin, hiçbir öcü alınmamış gözyaşı, hiçbir küçücük çocuğun ağlayışı, döktüğü tek bir damla gözyaşı bile sonsuz mutluluğa değmez. Bu çarpıcı sözlerle Ivan, kötülük problemi olarak bilinen argümanı dile getirir. Masum insanların ve çocukların çektiği acı, evrensel bir adaleti ve iyiliği sorgulamamıza yol açar. Çocukların çektiği acının hiçbir şeyle telafi edilemeyeceğini savunarak Tanrı'nın adaletini reddeder. Ivan'ın Tanrı ve ahlak hakkındaki sorgulamaları onu ahlaki bir bunalıma sürükler. Tanrı yoksa her şey mübahtır düşüncesi, Ivan'ın zihninde teorik bir çıkarsama olmaktan çıkar ve gerçek hayatta sınanır. Ivan Tanrı'nın ve dolayısıyla nihai bir hesap gününün olmadığını varsayarsa, insanın önünde hiçbir engel kalmayacağını belirtir. Bu düşünce onun çevresindeki kişiler üzerinde de etkisini gösterir. Hatta Ivan'ın fikirleri romanın trajik olaylarından birinin zeminini hazırlar. Bu fikirlerden en çok etkilenenlerden biri Smerdyakov'dur.
Ivan'ın düşüncelerini kendi ahlaki yozlaşmasına bir gerekçe olarak görerek romanın en sarsıcı olaylarından birine doğrudan katkıda bulunur. Fakat Ivan aslında nihilizmi savunmaktan ziyade bu uç düşüncenin sonuçlarını gözler önüne sermek ister gibidir. Tanrı'nın adaletini aklıyla reddetse bile vicdanındaki adalet duygusunu bütünüyle susturamaz. Romanın ilerleyen kısımlarında Ivan'ın yaşadığı iç çatışma yoğunlaşır ve şeytanla konuştuğu sahnede zihni adeta parçalanmanın eşiğine gelir. Ivan Karamazov'un en önemli çıkışlarından biri Tanrı'ya başkaldırısını ilan ettiği kısımdır. O, Tanrı'nın varlığını tamamen inkar etmediğini fakat onun kurduğu düzeni kabul etmeyi reddettiğini açıklar. "Tanrı'yı inkar etmiyorum Alyoşa, yalnızca biletimi saygılarımla geri veriyorum," der. Bu metaforik ifade Ivan'ın Tanrı'nın yarattığı düzen ile kendi vicdani değerleri arasındaki uzlaşmaz çelişkiyi gösterir. Ivan bir anlamda eğer bu dünya Tanrı'nın eseri ise kendisinin o dünyada olmayı reddettiğini söylemektedir. Cennete giden trenin biletini iade edercesine. Bu sözler Ivan'ın isyanının doruk noktasıdır. O Tanrı'ya inanmayı değil ama Tanrı'nın dünyasına razı olmayı reddeder. Böylece Ivan Karamazov roman boyunca inançsızlığın ve ahlaki sorgulamanın sesi olarak yankılanır. Okuru, adaletsiz bir dünyayı kabul etmek mi yoksa reddetmek mi daha doğrudur sorusuyla baş başa bırakır. Alyoşa Karamazov ise hikayenin manevi kalbidir ve ağabeyi Ivan'ın tam aksine derin bir inanca sahiptir. Genç yaşına rağmen bir keşiş adayı olarak manastırda yaşamış olan Alyoşa, çevresine karşı büyük bir sevgi ve şefkat besler. Onun karakteri sarsılmaz bir tanrı inancı ve insanlara duyduğu güven üzerine kuruludur. Romanın başlarında anlatıcı, Alyoşa'yı "Alyoşa insanları severdi. Bütün ömrü boyunca onlara tam bir inançla bağlanmıştı" sözleriyle tanıtır. Gerçekten de Alyoşa etrafındaki herkeste, en günahkar görünen insanda bile iyilik kırıntıları görebilen, herkese sevgiyle yaklaşan bir gençtir. Saflık ile bilgelik arasındaki ince çizgide yürüyen Alyoşa asla naif bir karakter olarak sunulmaz. Tam tersine güçlü inancı sayesinde acı karşısında metanetini korur ve başkalarına da umut aşılar. Alyoşa'nın inancı roman boyunca defalarca sınanır. Hem aile trajedileri hem de manevi rehberi Zosima'nın ölümü sonrasında meydana gelen olaylar onun için birer sınav niteliğindedir. Yine de Alyoşa inancını kaybetmek yerine derinleştirir ve etrafına ışık saçmaya devam eder. Örneğin babası Fyodor Pavloviç'in öldürülmesiyle dağılan aileyi toparlamaya çalışırken veya mahkeme sürecinde ağabeyi Dimitri'ye moral verirken hep bağışlama, sevgi ve sabır temasını işler. Alyoşa, Ivan'ın aksine akılcı tartışmalarla vakit kaybetmez. Onun için inanç tartışılacak bir fikirden ziyade yaşanacak bir değerdir. Bu nedenle Alyoşa, kardeşinin her şey mübahtır görüşüne kendi yaşamıyla cevap verir. İyilik yapmayı, sevmeyi ve inanmaktan doğan ahlaki sorumluluğu her şeyin üstünde tutar.
Kötülük karşısında umutsuzluğa kapılmak yerine iyiliğe ve Tanrı'nın sevgisine sığınır. Alyoşa'ya göre insan aklı Tanrı'nın adaletini tam anlamıyla kavrayamaz. Ancak sevgi ve inanç insanı aydınlığa götürebilir. Ivan'ın dünyasında adalet mekanik bir sistemdir. Her gözyaşının bir bedeli olmalıdır. Oysa Alyoşa'nın anlayışında bağışlama ve sevgi kötülüğün üstesinden gelebilecek tek güçtür. Alyoşa ve Ivan arasındaki zıtlık romanın ahlaki ikilemlerini somutlaştırır. Ivan karanlık bir sorgulamanın içindeyken Alyoşa inancıyla bir çeşit karanlıkta parlayan ışık gibidir. Özellikle Ivan'ın Tanrı'ya başkaldırısını dile getirdiği anlarda Alyoşa'nın tepkisi manidardır. Ivan'ın biletimi geri veriyorum sözlerine karşılık onun bu isyanını üzülerek Tanrı'ya baş kaldırmadır bu diye fısıldar. Alyoşa'nın bu tepkiyle ima ettiği inançsızlığın nihai sonucunun ruhsal bir isyan ve huzursuzluk olduğudur. Roman boyunca Alyoşa'nın varlığı Ivan için de bir tür denge unsuru olur. İnançsızlığın sert rüzgarına karşı kardeşine siper olmaya çalışan ruhani bir sığınak gibi onu boşluğa düşmekten alıkoyar. Özetle Alyoşa Karamazov, Dostoyevski'nin insan sevgisine ve ilahi olana teslimiyetine bir övgü niteliğindedir. Onun şahsında yazarın ahlaki çözüm önerisi vücut bulur. Sevgiyle yoğrulmuş bir inanç hayatın anlam boşluğunu doldurabilir. Ivan Alyoşa'ya Büyük Engizisyoncu adında bir hikaye anlatır. Özetle bu hikaye İsa'nın 16. yüzyılda İspanya'da Engizisyon döneminde Sevilla'ya döndüğünü ancak Engizisyon lideri tarafından tutuklandığını anlatır. Büyük Engizisyoncu kaldığı hücrede ziyaret ettiği İsa'ya şunu söyler. Sen insanlara özgürlüğü ve inancı verdin ama onlar özgürlükle ne yapacaklarını bilmiyorlar. İnsanlar özgürlük istemiyor, ekmek ve otorite istiyorlar. İsa susar. Hiçbir şey söylemez. Sadece konuşması bittikten sonra büyük Engizisyoncuyu öper. Engizisyoncu İsa'yı serbest bırakır ama bir daha geri dönme der. Bu hikaye Ivan'ın dine ve otoriteye bakış açısını özetler. Ivan'a göre din ve kilise insanlara özgürlük değil, baskı ve boyun eğme sunar. İnsanlar özgürlük yerine kendileri adına düşünen bir otoriteye teslim olmayı tercih eder. Dimitri Karamazov, romanın en çalkantılı ve tutkulu karakterlerinden biridir. O, arzuları ve vicdanı arasında sıkışan bir insandır. Onun çatışması, insanın doğal eğilimleri ile ahlaki sorumlulukları arasındaki klasik mücadeleyi temsil eder.
Dimitri, güçlü bir ahlaki pusulaya sahip olmasına rağmen sık sık nefsine yenik düşer. O, ne tamamen dindar ne de tamamen inançsızdır. Bir yandan arzularına ve dürtülerine esir düşerken, diğer yandan vicdanı ve ahlaki sorumluluklarıyla boğuşur. Dimitri'nin inancı içindeki çelişkilerle şekillenir. Tanrı'ya inanmak ister ancak sürekli günah işler ve kendi tutkularına boyun eğmekten kurtulamaz. Babası Fyodor Karamazov'a duyduğu nefret ve kıskançlık onu trajik bir yolculuğa sürükler. Dimitri'nin yolculuğu, insanın kendi içindeki çelişkileriyle nasıl yüzleştiğinin ve ahlaki bir dönüşüm geçirip geçiremeyeceğinin bir yansımasıdır. Dostoyevski, Dimitri'nin hikayesiyle insan doğasının karmaşıklığını gözler önüne serer. İnsan sadece rasyonel bir varlık mıdır? Yoksa duygular ve içgüdüler de ahlaki seçimlerimizi belirler mi? Smerdyakov, Fyodor Pavlovich'in gayrimeşru oğlu olduğu ima edilen Karamazov ailesinin hizmetkarıdır. Soğukkanlı, manipülatif ve sinsi bir karakterdir. Ivan'ın fikirlerinden etkilenerek nihilist bir bakış açısını benimser ve bu düşünce onu büyük bir suça sürükler. Babasının öldürülmesinde doğrudan rol oynayan Smerdyakov, romanın en karanlık karakterlerinden biridir. Hem zihinsel hem de ahlaki çöküşüyle Dostoyevski'nin nihilizmin olası sonuçlarına dair en çarpıcı portrelerinden birini çizer. Karamazov kardeşlerin babası Fyodor Pavlovich, ahlaki çöküşün simgesidir. O, sefahat düşkünü, alaycı ve sorumsuz bir adamdır. Çocuklarına karşı ilgisizdir ve dünyadaki en önemli şeyin kişisel çıkar olduğunu düşünür. Fyodor Karamazov, tanrısız bir dünyada ahlaki bir pusulaya sahip olmayan insanın nasıl yozlaşabileceğini gösterir. Zosima ise ahlaki kurtuluşun ve maneviyatın temsilcisidir. Ona göre insan günah işleyebilir ama affetmeyi ve sevgiyle hareket etmeyi öğrenmelidir. O, kötülüğe karşı sevgiyle yaklaşan bir din adamıdır. İnsanın içindeki iyiliğe inanır ve ahlaki yolculuğun ancak vicdan ve merhametle tamamlanabileceğini savunur. Karamazov Kardeşler bir aile dramının ötesinde okurlarına derin felsefi sorular yönelten bir eserdir. Dostoyevski bu romanında Tanrı'nın varlığı, ahlakın temeli, özgür iradenin bedeli ve insanın manevi arayışı gibi konuları ustalıkla iç içe geçirir.
Romanın sonunda belirli bir cevap dayatılmaz. Tam tersine her bir okur kendi vicdanında bu sorularla yüzleşmeye davet edilir. Tanrı yoksa her şey mübahtır. Önermesiyle başlayan ahlak sorgulaması okurun zihninde şu soruya dönüşür. Gerçekten de inanç olmadığı takdirde her şey mübah mıdır? Yoksa insanın kalbindeki vicdan ve sevgi yine de yol gösterici olabilir mi? Dostoyevski, Ivan ve Alyoşa karakterleri aracılığıyla bu soruyu iki uç noktadan aydınlatmaya çalışır. Ancak nihai yargıyı okuyucuya bırakır. Romanın genel mesajı mutlak bir cevap yerine bir iç hesaplaşma niteliğindedir. Ivan'ın temsil ettiği kuşkucu akıl ve Alyoşa'nın temsil ettiği inanç dolu yürek, insanlığın iki ucu gibidir. Dostoyevski bu iki kardeşi ve çatışmalarını bizlere sunarak şunu göstermek ister. İnsan ruhu hem isyana meyledebilir hem de teslimiyete. Asıl mesele bu ikisi arasındaki dengeyi bulabilmektir. Karamazov kardeşler okura ahlaki sorumluluk duygusunu hatırlatır ve sevgi, merhamet, inanç gibi değerlerin yokluğunda dünyanın nasıl bir yer olabileceğini düşündürür. Dostoyevski'nin anlatmak istediği belki de en iyi Alyoşa'nın iyimser bakışında, Ivan'ın acı dolu sorularında ve Dimitri'nin çalkantılı ruhunda gizlidir. Roman bittiğinde zihnimizde cevaplardan çok sorular kalır. İyilik ve kötülük gerçekten nereden gelir? İnanç bireysel bir tercih mi yoksa toplumsal bir gereklilik midir? İnsanın içindeki boşluğu ne doldurabilir? Bu sorular eserin sayfalarını kapattıktan sonra da uzun süre peşimizi bırakmaz. Sonuç olarak Karamazov Kardeşler okura hem edebi bir ziyafet sunar hem de derin bir düşünsel deneyim yaşatır. Dostoyevski'nin bıraktığı miras net cevaplardan ziyade sarsıcı bir farkındalıktır. İnsan, inanç ve özgür irade arasında gidip gelen bir varlıktır ve bu ikilemde yaptığı seçimler her şeyin mübah olup olmadığını belirleyecektir. Romanın sonunda okuyucu da tıpkı karakterler gibi kendi iç mahkemesinde yargıya varmaya zorlanır. Böylece Dostoyevski bize yalnız bir hikaye anlatmakla kalmaz. Aynı zamanda Tanrı, ahlak ve insan ruhu üzerine unutulmaz bir düşünce yolculuğuna çıkarır. İnsan aklı Ivan gibi sorgulayabilir, Alyoşa gibi inanabilir ya da Dimitri gibi hatalar yaparak öğrenebilir. Peki sen hangi Karamazov'sun? Belki de insan doğası tüm Karamazov'ları içinde barındırır.